Bugün bir güzel sosyal sorumluluk işbirliği için karşınızdayız. Türkiye'de medikal alanda, ilaç, ev ve kişisel bakım alanında bir dev olan Johnson Johnson firmasıyla özellikle pandeminin başladığı Mart ayının ortalarından itibaren çok boyutlu olarak gerek immün plazma temini ve bu anlamda pasif aşılama noktasında konvalesen plazma tedariği noktasında bakanlığımızda başlattığımız çalışma devam ediyor.
Pandemiyle mücadele eden sağlık çalışanlarını desteklemek için global çapta 50 milyon dolar çapında bir bağışta bulunduk. Türkiye'de de COVID-19 ile mücadeleye yönelik toplam olarak 4 milyon Türk lirası çapında bir bağışta bulunduk.
Covid pandemisi bir biyolojik afet olarak bütün dünyayı etkisi altına aldı ve bu anlamda da ciddi etkileriyle ekonomiyi, sosyal hayatı olumsuz yönde etkiledi ama bir taraftan da bir küresel dayanışma hareketi de başlattı. Bu çerçevede özel sektörle sivil toplum kuruluşlarının, insani yardım aktörlerinin sosyal sorumluluk temelli işbirlikleri de devam ediyor. Bunun güzel örneklerinden bir tanesi Johnson Johnson firmasıyla ve Kızılay arasındaki gerçekleşen Covid pandemisi çerçevesindeki dayanışma. Burada Johnson Johnson firmasının Kızılay'a 200 bin dolarlık bir desteği oldu. Bu destekle yaklaşık 18 bin sağlık çalışanımızın özellikle Covid pandemisinde sıcak hatta bulunan sağlık çalışanının kişisel koruyucu ekipmanlarının ve onlara destek vermek üzere de hastanelerinin bu anlamda desteklenmesi çerçevesinde yürütülecek bu çalışma. Kızılay'ın Covid pandemisi sürecinde yapmış olduğu pek çok farklı faaliyet var. Bunlardan bir tanesi de bu sosyal sorumluluk çalışmalarına köprü olarak faaliyet göstermesi. Onun dışında özellikle immün plazma bağışlarımız, Covid pandemisinde konvalesen plazma veya pasif aşılama dediğimiz süreçlerimiz devam ediyor. Covid rahatsızlığını geçirmiş olan insanlardan almış olduğumuz gönüllü olarak plazmaların hastalara belirli bir endikasyon rencinde verilmesi şeklinde devam ediyor. 10 bin civarında şimdiye kadar bağışçıdan 20 bini aşkın immün plazma bağışı alınarak hastalara uygulandı. Şu anda hastalığın özellikle birinci dalganın ikinci pikiden deniyor. Arttığı bu dönemde yaygın bir şekilde hem bu anlamdaki Türkiye'deki bağış aldığımız illerin sayısını hem de Aferez yaptığımız cihaz sayısını artırarak bu anlamda destek olmaya çalışıyoruz. Bir diğer taraftan da bu anlamda yoksulluk noktasında ihtiyaç olan, destek duyan vatandaşlarımıza destek olmaya çalışıyoruz.
İçinde bulunduğumuz ve çalıştığımız toplumu desteklemek bizim için çok çok önemli bir öncelik. Bu sorumluluk çerçevesinde ülkemizde de pandemiyle mücadelede önemli çalışmalar yapmış olan Türk Kızılay'ını desteklemek amacıyla 200 bin dolar çapında bir bağışta bulunduk. Bu bağışla amacımız ön safhalarda savaşan sağlık çalışanlarımızı desteklemek. Sağlık çalışanlarımız çok büyük bir özveriyle çalışmaya devam ediyorlar ve onları desteklemek aslında hepimizin görevi. Biz de bu bağışımızla 18 bin sağlık çalışanımızı destekliyor olacağız ve bu bağış onlar için koruma malzemeleri almak için kullanılıyor olacak. Diğer taraftan Johnson & Johnson olarak pandeminin ilk başladığı günlerden itibaren koruyucu aşı çalışmasına yönlendik. Mart ayında aşı adayımızı belirledik, klinik çalışmalarımıza başladık ve önümüzdeki günlerde ilk klinik çalışma sonuçlarımızı alıyor olacağız. Eylül sonuna, Ekim başına doğru faz 1-2 dediğimiz gönüllü bireyler üzerinde yapılmış olan denemeler olacak bunlar. Daha önce yapmış olduğumuz hayvan modellerindeki çalışmalar çok başarılı göründüler. Virüse karşı hem üst solunum yollarında hem de alt solunum yollarında tam koruma gösterdi aşı adayımız. Şimdi heyecanla faz 1-2 çalışmalarının sonucunu ve gönüllü sağlıklı bireyler üzerinde de aynı etkiyi görmeyi bekliyoruz. 2021 yılı içinde 1 milyar dozu aşan aşıyı sağlamak için de üretim kapasitemizi arttırmaktayız. İlk yola çıktığımızda 350 milyon doz gibi bir üretim kapasitemiz vardı. Bugün gururla söyleyebilirim ki bunu 1 milyar doza çok yaklaştırmış durumdayız. Önümüzdeki her günde <laughs> umuyorum ki bunu arttırıyor olacağız. Tekrar çok teşekkürler. Türk Kızılay, size de çok teşekkür etmek istiyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Arkadaşlar, sorunuz var mı? Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.